Dadam, bir ünlüyü koştur serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Cem Bölükbaşı.
Bugün kaç kilometre koşuyoruz? Az koşsun, 20 kilometre koşalım.
Maksimum kaç hıza ulaştın?
Bakü'de.
Diyorum ki hani 10 kilometre koşarız hani yeterli.
Orkun 10 koştuysa benim onu geçmem lazım arkadaşlar.
İşte yarışçı olunca böyle oluyor. Hangi yemek için 42 kilometre koşardın?
Bir tepsi baklavaya 42 kilometre koşarım.
Yani en çok almak istediğin bir araba var mı?
Bir dakika, düşünmem lazım. Çok var.
Yarışçı olmak isteyen genç arkadaşlara ne önerirsin?
Çok güzel bir soru.
Tulumba tatlısı hakkında ne düşünüyorsun? Ben çok seviyorum ya. Ama senin sevmeyeceğini düşündüğüm için sordum bu arada.
Yoklukta yerim.
Peki hayatında biri var mı? <laughs> Nabzı 140 oldu bu arada. Nabzını yükselteceğim.
Challenge'ım mı var?
<laughs> Benim kaç, söyle bakayım.
170.
<laughs> Bu koşunun sonunda sana yaktığımız kalori kadar baklava yedireceğim.
<laughs> Oley ya. Sırf onun için geldim.
Ve 920 kalori yaktı.
Of, havuç dilim geldi ya.
Sen direkt bir tane baklavayı ağzına atıyorsun. Ben gördüm videolarda.
Evet de bu zaten küçük bir baklava. Tek atman lazım. Koşmak ne güzel ya. Görüşürük.
<laughs>